Kerem Çetintaş gururla sunar. Lego Kirpi Sonic Ölüm Egg'i Savaşı. Bu Kirpi Sonic son derece şıkı, Dargaman, Doktor Eggman'e karşı iyi ruhlu bir savaşçı. Bu da Eggman, kötü dahi. O dünyanın en kötü doktoru. Şu anda en büyük icadı Ölüm Egg'i yapmakla meşgul. Bunun için çok enerji lazım. Bunun için çözüm bulmalı. Hayvanlar. Efendim patron? Şubot. Ölüm Egg'i için büyük bir enerji kaynağı lazım. Sanırım burada en iyi bir orman var. Orada en güçlü hayvanlar olduğu söyleniyor. Bilmiyorum efendim. Mesela tavşan varmış, kaplumbağalar, cıvıl cıvıl kuşlar. Tamam, gidiyoruz. Of, çok heyecanlıyım patron. Tamam, susadık, gidiyoruz. Küba Fantom'u yaralandığı için şu anda onlara gelmiyor. Hedefi ulaştı patron. Aşağıda hedefi izliyor. Her şey Kötü. Buradan hatta kapı açıldı. Kötü. Kapıdan atla dayandı. Ben buradan atlayamam efendim. Teşekkür korkum var. Git işte. Git diyorum. Hayır efendim. Buldum. Buldum. Gidip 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 gidip. Şimdi kapadım sizi. Sizi bana götüreceğim. Üste dönüm sonrası hemen tarama makinesine atıyorlar. Şot, makine çalıştı. Tabii efendim. Efendim, kuş hariç tüm hayvanlarda %99 enerji kaynağı var. Bu sizin ölüm için mükemmel hayvanlar olabilir efendim. Mükemmel. Kötü. Onu götür ve tak. Hemen efendim.
Gidin. Gidin. Gelsin şapşal var. Biraz daha açayım. Bak ya. Şimdi oldu. O sırada Sonic karşısına Eggman'in yeni bir robot yaptığı söylentiyi görüyor. Suyun bu planı öğrenmesi lazım. Bu için en yakın üs olan kristal madeni gidebilir. İyi. Hadi. İşte geldi. Nam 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 nam. Nam nam canavarı. Kaç Sonic kaç. Savaşın nam nam canavarı kazanmasına izin verme. Nam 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 nam. Wow. Nam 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 nam. Hadi yenebilirsin Sonic. Hadi yenebilirsin Sonic. Onu yenebilirsin. İşte yendi. Evet. Artık geçebilirim. Sanırım makine hala çalışıyordu. Neyse. Biraz daha yol var. Hadi gidelim. İşte geldik. Hadi. Hadi bakalım. Yaşasın. Çalıştı. Hadi iş başına. Ve Eggman. Efendim. Evet, araştırma yapacaktım. Fakat açıyor, bir türlü açılmıyor. Sonra bir yazılı mesajı geldi. Sonic, kristal bana girmiş. Zevkinizi öğrenmeye çalışıyor ama efendim. Olamaz. Her şeyi anlamam lazım. Buldum. Bir robotumu göndermeyeyim. Kim olsun, kim olsun. Moto böcek. Moto böcek. Moto böcek. Hı? Şimdi Sonic oraya ve onlar kutu. Ne? Giriş mi? Bir bakalım nasıl şimdi? Aha. Tane diyeyim. O kirpiden nefret ediyorum. O ters ve E oluyor ve o kirpiden nefret ediyorum cümlesi ortaya çıkıyor. Fark ettiniz mi? O. Bakalım. Kişi tıklayacak. Tıklayacak. Ve girişe tıklıyor. İşte açıldı. Şimdi bakalım.
En son yüklenen dosya. Bir bakın. Ne yani? Eggman kendi robot kopyasını mı yapacak? Çok saçma. Üstelik uçabiliyor mu? O böyle bakarken. O da ne? Bir motor böcek geldi. Hayır Sonic, o motor böceği yenmelisin. Bak motor böceği çok hızlı. Nasıl yapıyordu? Evet. Yeni çıktı. Hadi su. Tamam. Şimdi sen gözü görsün. İşte yendi. Şurada kaçması lazım. Kaç Sonic kaç. O sırada Eggman artık ölüm Egg'i tamamladı ve artık savaşa hazır durumda. Şimdi onu test etmesi gerekiyor. O sırada Sonic birazcık yaygın yerde birazcık dinleniyor. Ve bir anda gümlemeler duyuyor. Ve havadan uçarak dev bir Eggman robotu geliyor. O da tanıyor. Bir Eggman'de gördüğü o dev robot. O robot. Nasıl? O dev robot değil. Eggman o ölüm Egg'i. Nasıl sen böyle bir şey yaptın? Şimdi sen göreceksin Eggman. Ona karşı kendi savaşacağım. Göreceğiz. Teslim ol Sonic. Diğeri bitti. En sonu. Ah, nasıl? Demek ki kolayca yemek istiyorsan senin için harika bir şey yaptık. Karşıda kız kulesi. Kız kulesi yaptı ve fırlatıcıya hızla yuvarlan ve çarparak ölüme gidiyen. İşte en iyi pratik bu. Evet. Hadi vur Sonic, vur vur. Evet işte kargo geldi. Ha işte kız kulesi yarışıyor. Yarışıyor, yarışıyor. Gidecek, gidecek. Ne yapıyorsun Sonic?
Hadi olacak olacak. Oh. İşte oldu. Ay, haydi gidelim. Oh, oh, harika bir yol çıktı. Hadi gidelim. Evet, evet. Gözü gözü hemen. Göreceksin. Oh, tatil gibisi yok.